Kaç liraya aldım?
Allah Allah. Sana bir şey mi? Salonu sıcak soğuk.
Şuraya oturuyor çekti zaten ya.
Şurada oturduk da çektik. Ay aman. Aman ay. Nasıl nasılmış o çocuklar niye öyle demiş. Ben onu kendimde yandırdım.
Şöyle değil mi? Türkiye genelinde en fazla nüfusuna göre şehit veren Yozgat ilimiz. Ben oranın üç dönem başkanlığını yaptım. Ee, Şehit Aileler Dernek Başkanlığını yaptım. Bu altıncı ayda devrettim. Ama biz çözüm istemiyoruz. Çözüme e, taviz vere, çözüme taviz veriyorlar. Ondan dolayı istemiyoruz biz. Yoksa ortalık e, huzur bulsun, silahlar patlamasın, analar ağlamasın. Biz onda, ondan, ondan yanıyız ama mekik okuyarak değil. Teröristleri kırmızı halılarla karşılıyorlar. Onlar Türkiye'nin silahları şeyle, pasaportlarıyla çıkıyorlardı yurt, şeye, yurt dışında. Talabani, Barzani. Şimdi biz gidiyoruz onlardan e, imdat bekliyoruz. Onları devlet töreniyle karşılıyoruz biz. Biz e, bu hükümetin çözüm sürecine karşıyız. Gazete yalan yazmış. Gazetelerin bu e, devlet, hükümeti destekleyen gazeteler böyle yalan yazıyorlar. Biz onlara karşıyız. Ben görünce vallahi bu ne ne bu bu demeci de demedim, böyle demedim, böyle resmi falan çekmişler, benim çekmişler doğrudur ama biz tes, e, taviz vererek çözüm istemiyoruz. Biz çözüm böyle, böyle, bu böyle demeç vermedi. Bizim ya, söylediklerimizi hiç yazmamışlar. Hep yanlış yazmışlar. Kafalarına göre yazmışlar. Aynen doğrudur. Bizim deme, kelimelerimiz hiç yok burada. Biz çözüm istiyoruz. Analar ağlamasın, silah patlamasın, e, Türkiye huzur bulsun ama taviz vererek değil. Dört tane çabuca boyun eğdik biz. Haber izleyemiyoruz ya. İçerimiz kanı alıyor. Allah onların çocuklarını bizden beter etsin ya Rabbim ya.
Anneler biz de anneyik. Evet. Bizim de çocuğumuz şehit oldu. İçimiz kan ağlıyor. Televizyona biz bakamıyoruz. Onunla gelenler de bizim evladımız. Onlar gelince bizim de içimiz kan ağlıyor. Evet. Şehit olaraktan.
Ne diyeyim ben daha?
Peki e, gazetede sizin de açıklamanız var.
Hayır. Hayır, ben başka bir şey demedim yavrum. Ben bir çözüm sürecinin neyini ben bilmiyorum da demedim ne yavrum.
Destekliyor musunuz? Heh.
Hiç demedim ben. O sözleri kullanmadım.
Evet.
Ama bak şunu söyleyeceğim sana. Bir kuzu koyunda taş dibinden geliyor. Sadesi de dağ taşı geliyor. Ya kardeşleri ya kardeşini bulamamış geliyor. Benim için burada niye kan ağlar? Bunu diyeceğim. Bir içimi kan ağlıyor benim. Ben hatalı cevap hiç konuşmadım. O cevapları da kullanmıyorum ben.
Taviz vererek değil ya. Biz taviz vererek çözüm istemiyoruz.
Ben taviz de hiç anladım da bilmiyorum da taviz demek ne demek.
Abdullah Öcalan'dan biz şey bekliyoruz. Ee, talimat alıyoruz. Ona göre hükümeti, meclisi yönetiyoruz.
Hayır, Allah Allah onu daha kötü etsin. Oradan hiç çıkartmak lazım olmasın ona. Çünkü çocuklarımızı bizim dağlara düşürdü, dağlarda bütün şehit etti. O yavrular benim bir tane, Türkiye'de iki yüz tane, beş yüz tane. Onlar hep bizim evladımız. Onlar Türk çocuğu. Türk çocuğu deyince içimiz kan ağlıyor bizim.
Kimse, evet kimse kimse Türkiye'den bir taviz beklemesin.
Nasıl?
Biz Türk'üz, Türk kanı taşıyoruz. Türk olarak yaşayacağız. Eskiden bebek katili deniliyordu. Şimdi Sayın Öcalan deniliyor. Sayın demesi yasaktı. Aniden yirmi dört saatin içerisinde kanun çıkarttılar. Şimdi kendileri de sayın demeye çalışıyorlar.
Biz doldururuk da böyle hatalı şeyler mi doldurursunuz bu yavrular?
Tarihte ben, ben hiç beklemiyordum ya. Ben onu ararım şimdi bulursa.